Herkese merhabalar. Bugün sizlere çok güzel bir irmik helvası yaptım. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna ve zile basmayı da unutmayın. Yapmaya başlayalım. İlk önce iki su bardağı irmiğimizi tavamıza alıyoruz. Rengi dönünceye kadar kavuruyoruz. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bu şekilde iyice kavurduk. Orta kısmını açıyoruz ve içerisine yüz elli gram tereyağı ekliyoruz. Tam orta kısmına açtığımız için tereyağı orada eriyecek. Yavaş yavaş oradan eriyerek yağımız eridikçe oradan irmiği alarak karıştıracağız. Gördüğünüz gibi bu şekilde yağımız eridikçe irmikle iyice karıştırıyoruz. Ardından hepsini iyice karıştırdıktan sonra şimdi de tereyağı ile kavuracağız iyice. Gördüğünüz gibi bu şekilde kavurdum. Evet, gördüğünüz gibi iyice kavurduk. Şimdi sütlü şerbetini hazırlayacağız. İlk önce iki su bardağı sütümüzün üzerine bir sürahiye alıyoruz. Ardından üzerine bir buçuk su bardağı toz şeker ekleyip çırpma telimizle karıştırıyoruz. Şekeri eriyinceye kadar çırpıyoruz. Tekrar helvamıza bakıyoruz. Dilerseniz daha fazla kavurabilirsiniz. Ben bence bu kadar yeterli. İyice kavurduktan sonra üzerine sütlü şerbetimi döküyorum. İlk önce yarısını döküyorum. Çünkü hepsini birden dökseydim iyi sıcak olduğu için tava dökülebilirdi, taşabilirdi yani. Hepsini döküyoruz ve gördüğünüz gibi bu şekilde kaynatıyoruz.
Gulup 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 sesler çıkarttığı zaman artık ocağı kapatabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kabarmaya başladı. Bu şekilde baloncuklar çıkıyorsa artık ocağınızı kapatabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Videomu beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi kabarmaya başlıyor. Şimdi ocağımızı kapattığımız için tenceremizin kapağını kapatıp on beş dakika dinlendireceğiz. Evet, on beş dakika dinlendirdim. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde şerbeti kalmadı. İyice çekti. Bakın, gördüğünüz gibi. Hiçbir şekilde şerbeti kalmadı. Artık servise hazır. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Üzerine süslemek için herhangi bir şey kullanabilirsiniz. Ben çikolata sosu kullandım. Üzerine gördüğünüz gibi bu şekilde döktüm. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.